Mi? Sokrat diyor ki erdem mi? Bana erdemi anlatsana diyor. Erdem nedir? Ben diyor erdemi öğretiyorum. Bak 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 piçe bak piçe. Anlat diyor bana ya. Ben diyor sana parasını vereceğim kaç paraysa ya. Aramızda toplarız arkadaşlarla diyor. Hipokrat falan da orada. <laughs> Diğer sofistler de orada. Bana diyor öğretsene birazcık diyor. Oradan giriyorlar konuya. Ara ara Sokrat şey yapıyor. Mesela bir, şey, bir konuşuyor, konuşuyor, konuşuyorlar. Sokrat diyor ki bir yerde bir dakika. Sen şimdi en başta savunduğun şey şu anda çürüdü. Bütün sofistlerin yaptığı gibi Protagoras şöyle diyor. Tamam bir dakika ama çürüdü ama ben aslında öyle demek istememiştim. Sokrates sen beni tam anlayamadın. Bak aslında ben onu demek istemedim. Bak dikkat et. Dikkat edin bak. Ben aslında tam onu demek istememiştim. Ne demek istemiştin diyor. Bir yeni bir şey söylüyor. Tekrar konuya giriyorlar giriyorlar ama Sokrat başı unutmuyor. Çünkü o başa dönecek. Gene çürütecek ya. Ama diyor başta diyor böyle söylemiştim diyor.
Hocam.
Aa diyor evet ama diyor ben diyor o anlamda dememiştim. Siktir lan diyor.